Garip bir şey de bulduk ya. Lan bir tane Bluetooth olsa müthiş var ya, tadından yani. Adam Dur dur dur. Vurdum. Kanka vur vur vur. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Şimdi videoda yapmış olduğumuz pusumuzu size başta bir detaylı şekilde göstermek istiyorum. Ağır silah 2.0'da. Şimdi önce bize bir tane alev silah olan araba lazım. Ucu girecek şekilde yeter. Sonra içeri biraz yem lazım. İçeri biraz yem diziyoruz. Ve son adım, kapıyı şöyle dışa doğru yapın ki şuradan gelen adama karşı avantaj olur sizin için. Ve son adım artık sizin tarzınıza göre değişir. İstiyorsanız çimene yatın, çimenden arabaya binin. İstiyorsanız ben gibi simsiyah giyinip arabanın içine bekleyin ki ben açıkçası bunu öneriyorum. Bayağı ihtimalle görmüyorlar. Geliyor geliyor kanka, içeri çek. Ah, vurdurttur kendine. Öldürme onu. Lan iki kişi. Kanka içeride öl ne olur. Abi beni görmesinler ya. Dur dur dur. Dur. Evet seni kartı alacağım. Dur dur dur. Videodaydı dur. Öldü, ikisi de öldü.
Seni kaldırayım istersen.
Kanka kaldırabilirsin, hemen kaldırabilirsin abi. Hızlıca. Gel. Al. Gör.
Adam gördü kanka ya.
Ya. Oğlum ya valla. Hemen geç abi sen de.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Adam yakıt bidonuna sıkarsa ölür. Adam yakıt bidonuna sıkarsa ölür. Canları bir. Abi o zor ya.
夢追いかけて戦続けろ。愛と勇気と友情。
Dur kanka. Ne ama? Ya kanka şaplakla, şaplakla şimdi. Headshot yedi. Ya abi ya.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Kardeşim, yılan yap kendini. Yılan sokuyor. Kardeşim, yılan yap kendini. Yılan sokuyorsun milleti. Serdar'ım zehir tükür, zehir tükür Serdar.
Attım kanka öldü. Arabaya bindi. Aa, geliyor. Geliyor. İçeri girdim, içeri, merak etme. Yok abi. Oh.
Adam öldü amına koyayım.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.